Merhaba, İlgi Gayrimenkul ailesinden ben Saniye. Bugün sizler için Efeler Mahallesi'nde 400 metrekare arsa içerisinde köşe konumda özel havuzlu, özel otoparklı, iç mimar tarafından modern bir şekilde dizayn edilmiş güzel bir villanın tanıtımına gelmiş bulunmaktayız. Villamız akıllı sistem bir villadır. 4 oda, 1 salon ve ayrı mutfaktan oluşmaktadır. Villamızın üst katında biri ebeveyn banyolu olmak üzere 3 adet yatak odası bulunmakta. Bir de ortak kullanıma ait banyomuz var.
A'dan Z'ye bütün eşyalarıyla tam olan bu villa alıcısını bekliyor. Fiyatı 23 milyon 500 bin liradır. Emsallere göre çok uygun fiyatlıdır. İşte geldim, boş bir ev aldım. Halımı nereden alacağım? Perdemi nereden alacağım? Mobilya perdeyle uyacak mı? Zaten kısa süreli bir tatil aşamasında bunlarla hiç uğraşmadan iç mimar tarafından dizayn edilmiş bu villa alıcısına şimdiden hayırlı uğurlu olsun.